Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Bugünlerden cumartesi ve alışverişe gidiyoruz. İlk başta bir Aldi'ye gideceğiz. Ondan sonra alışveriş yapacağız. Sonra görüşürüz. Bugün hava güneşli arkadaşlar ama soğuk. Şöyle Aldi'ye fantlarımızı da götüreceğiz. Yani geri dönüşüm şişelerimizi.
Bakın ayakkabılarıma.
Evet, çok güzel ayakkabılarınız var. Şapkanın üstüne toka takmak da bir şey yani. <laughs> Evinin bugün ilk kez jeans giydirdim. Hayatında çocuk şok oldu. Öyle. Şimdi bir Aldi'ye gidelim, alışveriş yapalım. Birkaç bir şey eksik. Ondan sonra görüşürüz bakalım. Belki Europark'a gideceğiz yine. Kendime bir tane mantı alacağım. Mantı mı ne deniyor Türkçesi? Dün denemiştim. Ama bugün de alayım diyorum, düşünüyorum ama bakalım bir.
Anne.
Evet.
Kaç lira aldım?
Ee, şu an aldığım para da düştü yere. sekiz euro elli sent. Şimdi hemen bakalım neler varmış. Aa, kırk dört sente düşmüş. Ama çok küçük değil mi? Neyse, çocuklara karnıyarık yaparız. <laughs> İki tane var zaten de. İki tane alalım.
Babacığım bırakıp gelir misin? Patlayacak.
İstiyor musun? Kabak istiyor musun? Tatlı yapmak için.
Tamam.
Al anneciğim.
Şimdi ikisini koyalım.
Üçünü de al. Üç tane al. Aa, Breite Bohnenler varmış. Bunu alalım.
Anne iki tane aldık. Bunu da alalım şundan.
Tamam, bunu da al.
Elleme.
Al istiyorsan. Biraz hemen meyve alalım. Başka bir şey lazım değil zaten.
Gel anne koyayım.
Ha.
Esila dikkat et.
Ne daha alacağım sonra bir Portakal da var.
Baba.
He.
Bir tane elbisesi. Anne.
Şunlardan biz hep eve kullanıyoruz.
Ama niye gitmiyorlar?
otuz beş metrelikmiş. üç tane varmış.
Ha?
beş doksan dokuz.
Um,
Bu, bu
O ne?
Baka gitmiyor mu?
filtrede seti de beş doksan dokuz idi.
Avrupa, Avrupa
Şundan kaç tane varmış?
üç tane.
gitmiyor mu?
Al işte. Tamam.
Aynen, bir tane alalım.
Üç. Bir tane daha al.
<clears throat> Ama bizim kapılara sığacak mı?
Şunu da al.
Sıkıntı, bizim kapılar küçük. O yüzden.
Küçük ya bu.
Pop çorbası olmaz. Ha, pop çorbası evet. Anne bak pop çorbası.
Evet. Evet gördüm.
Baba bak pop çorbası.
Evet.
Şöyle hep ışıklar falan gelmiş. Dekor. Hep böyle yılbaşı için eşyalar gelmiş arkadaşlar. Mikser. Pasta için. Zwei kilo. Ne kadar acaba bu salt?
Hmm, lecker. Hmm.
Aa, seksen centmiş. Ondan alalım o zaman. Ah.
Ali o. Bak Mariel markasını alma.
Ali Real'de bu Eigenmarke.
O İsrail malı.
Evet biliyorum. Şu bu.
Baba.
Tamam.
Hadi gidelim. Arkadaşlar biz şimdi alışveriş yaptık. Ay güneş vuruyor. Arabaya koyduk. Hemen alışverişi eve koyayım, buzdolabına girecekleri. Sonra erimesin arabada. Bugün tipim gerçekten çok kayık. Dün başım ağrı girdi ve hala ağrıyor başım. Yani hiç hazırlanasım, makyaj yapasım yok. Saçımı bile doğru dürüst bağlamadım. Çıktım yani bazen motivasyon oluyor, bazen de motivasyon olmuyor <laughs> bugünkü gibi. Neyse alışverişimize toplam altmış euro para verdik. sekiz euro da e, kesildi, sekiz buçuk euro, yani altmış sekiz euro para tutuyordu. Her neyse şimdi eve gidelim. Hemen yerleştireyim, sonra çıkarız. Arkadaşlar ben hemen eve geldim ve aldıklarımı buzdolabına girecekleri yerleştireceğim. Hemen böyle bir on sekizli yumurta aldım. Göstereyim. Şöyle Milchbrötchenler aldım çocuklara. Sonra beyaz tost ekmeği büyüklerinden. Bir tane Duplo almış Halit. Biraz muz. Bir tane aa, şu tost ekmekten aldık. Çocukları okula koymak için. Vollkorn. Tahıllı yani. Şöyle. Ondan sonra bir tane böyle çorbalık Gemüse aldım. Ondan sonra bir paket böyle Türk yoğurdu vardı. Böyle Gouda, peynir, mayonez, pomelo. Ee, makine tuzu aldım arkadaşlar. Şöyle seksen centti. Ondan sonra şöyle paprika aldı Eslina. Şöyle küçücük <laughs> avucum kadar e, melanzane aldım. Şöyle küçük Karotten var. Küçük havuçlardan. Sonra şöyle bir buçuk kilo da kırmızı domates aldım. Hemen şuraya atayım. Gelince yerleştireceğim. Şöyle iki yüz elli gramlık e, Pil neydi lan? Mantar. Şöyle fasulye vardı. Fasulye aldım. Bir tane yumur, e, tereyağı. Şöyle üzümlü çikolata. Bir tane salatalık, bir tane böyle üzüm. Evin çok seviyor bu üzümü. Kırmızı üzümü. Ondan sonra bir tane şöyle baget. Bir tane şu çikolatadan aldım. Sonra bir tane yine kabak aldık. Ucuzlamıştı. Şöyle yarım kilo mu? Yarım kiloluk da kastane aldık. Kestane. iki yetmişti tanesi. E, normalde Lidl'da ya da Hofer'de, yani Avusturya tarafında üç doksan dokuz mu dört kırk dokuz mu ne? Sonra patates ve soğan olmazsa olmazımız. Bundan aldım. Hemen bunları şöyle bir yerleştireyim. Hani ay acele acele koyayım. Ee, şu olmasın, siz söyleyin, bozulmasın. Sonra hemen aşağı ineceğim arkadaşlar. Bir de şundan aldık. Bu nemi alıyor arkadaşlar. üç paket. Tanesi de beş doksan dokuzdu. Yani altı, on iki, on sekiz euro. Ee, bundan aldık. Bunu hemen şuraya koyayım. Gelince toplarım. Hı. Hemen çıkalım. Arkadaşlar şimdi Salzburg'a geldik. Çocuklar uyudu maalesef. Eslina da uyudu önde. Halit bir kuzeninin yanına gitti, telefoncu. Bana telefon almış. Ee, iPhone on beş almış. Ama ben istemiyorum. <laughs> iPhone on beş istemiyorum. Hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Ve çok pahalı bence iPhone on beş. Çünkü şöyle düşünüyorum. iPhone on dört ile on beşin arasında hiçbir fark yok. Tek fark fiyat. Yani fiyat ders de, dediğimde neyi? iPhone on beş misal bin sekiz yüz euro ise iPhone on dört bin dört yüz euro. Misal. Ama iPhone on dört ile iPhone on beşin arasında hiçbir fark yok. Sadece bir kamerada bir özelliği var. Ama o da gerek yok. Yani bence gereksiz çok para diye konuştum. Bana doğum günü hediyesi olarak almış. Benim haftaya doğum günüm var arkadaşlar. Ee, ama dediğim gibi şimdi soracak kuzenine on beş yerine on dört alabilir miyiz diye. Bu arada da dişlerim çok kötü kaymış. Videolarda çok belli oluyor. Gerçekte de çok kötü kaydığı için. Ee, şimdi de şu dişim öne kayıyor. Biri arkaya biri öne gerçekten. Ben de anlamadım.
Neyse ya. Moralim bozuldu. iPhone on beş istemiyordum ben. Yani çok gereksiz para harcama yani bana göre. Ben böyle gereksiz para harcamayı pek sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden fark olmayan, şu an iPhone on ikim var. İlk çıktığında almıştı bana yine. Hmm, onu kullanıyordum ama bunun kamerası gerçekten bozulmaya başladı ve şeyi de bozuluyor. Siz söyleyin, Lautsprecher'sı. Yani sesim bazen gitmiyor, bazen gelmiyor. Her neyse, çok konuşmayayım. O Halit'i bekleyeyim. İnşallah değiştirebilir. Değiştiremezse iPhone on beş al, mecbur kalacağım. Bilmiyorum. Bakalım. Ama yine de teşekkür ederim şimdiden. Benim tek amacım para gitmemesi için uğraşıyorum. Ama sağlık olsun. Biz şimdi çocukları buraya koyduk arkadaşlar. Burada oynamak istediler bugün de. Ve hemen çocukları buraya koyduk ve H and M'e gideceğim. Ee, istediğim ceketi size bir göstereyim. Şimdi H and M'e geldim arkadaşlar. Dünkü beğendiğim ceket inşallah siyahı vardır. Bu kaç? kırk. Benim beğendiğim ceketi size bir göstereyim mi hemen? Yani dün denediğim ceket buydu. Bakın. Buydu. Denediğim ceket. Ama ıı, bilmiyorum. Bir de şurada siyahı var. O siyahı da bakalım bir. Yani ceket konusunda pek şey değilim. Ee, orayı iyi düşünemiyorum alma konusunda. <laughs> Şimdi şuna bir bakalım. Bu elli dokuz euro, kırk beden, otuz altı, otuz dört X S. Evet. Allah Allah. kırkı da çok büyük bana ya. Bir bakayım devam. Bu ne? Ha, bu böyle ceket. Şurada da varmış. Ha, bu benim zaten baktığımın aynısı, evet. altmış dokuz euro. Bilmiyorum, bunun kumaşı da pek şey değil ya. Çok değişik şeyler içindeyim. <laughs> Hisler içindeyim. Şu mu acaba siyahı? Hemen bakayım bir. Burada bakın bu renk de var. Gri rengi de var. Siyahı bu mu? Bu yine değişik.
Arkadaşlar bakın bu siyahı. Yani tam aynı şey değil. Ama bu böyle. Bir de burada yırtmacı var. Bilmiyorum. Na, bu değil ya. Öbürkünü bir de deneyim göstereyim size hemen. Bu da öbürkü arkadaşlar. Bu altmış dokuz euro. Şöyle. Eee, yani bunun bir siyah var mı sorayım. Siyahını denemek isterim bunun da. Yoksa bu rengi alsam mı bilmiyorum. Ama bence güzel duruyor. Ne dersiniz? Bu da siyahı arkadaşlar. Bence siyahı daha güzel. Her şey yakışır. Bence bu. Şöyle aldım ama hangisini aldım evde gösteririm size arkadaşlar. <laughs> Gördünüz bile, siyahını aldım. Ama bir beden küçüğünü aldım yani. Ve yüzde yirmi beş vardı. Onu da aynı lözün yaptım. Şimdi Deichmann'dan çıktık arkadaşlar. Deichmann'da bulamadım güzel. Dün gördüydüm ama yok. Bitti mi acaba anlamadım. Önce bir Zara'ya bakacağım. Zara'dan sonra <laughs> ama da Deichmann'a giderim. Ay New York'a giderim. Çünkü New York'ta dün gördüydüm. O iyiydi. Önce bir Zara'ya gideyim. Sonra da oradan sonra eee, New York'a uğrarım. Halit'le de evin orada aşağı yukarı çıkıp duruyorlar. Arkadaşlar biz şimdi saraya geldik. Yemek yiyeceğiz. Etli ekmek yiyeceğiz.
Ayran getirsin.
Kızların pizzası geldi. Afiyet olsun. Kızlar gördüğünüz üzere yine evdeyim. Şu an saat yediye on var. Ben on beş dakika önce geldim. Çocukların önüne hemen bir şeyler koydum. Atıştırmalık. Kekstir mekstir onu yesinler diye. Ee, hemen bugünü anlatayım. Bugün biraz değişik bir vlog oldu. Ee, şey yaparken ve videolara bakarken fark ettim ki ben niye New York'a ve Deichmann'a gittiğimi anlatmadım. Geçenlerde bir bot denemiştim ve birkaç yorum aldım. O botları keşke alsaydım çok güzel diye. Ve hayatımda da böyle uzun bot giymemiştim. Kısaları giyiyordum ve benim de hoşuma gitti gerçekten. Sonra gittim o botları alacaktım New York'tan. Dün bulduydum ama dünkü bulduğum çizikti. Dedim hani e, belki öbür gün yenileri falan gelmiştir. Çünkü cuma, cumartesi çok insan olacağı için. Dedim maalesef yenisi gelmemiş. Sadece bir tanesi vardı. O da çizikti. Onu almadım ve bütün Europark'ta e, o botlara benzer bot aradım. Bir tane Deichmann'da bulmuştum. O da yüz yirmi euro muydu neydi ve o kadar para vermek istemedim bir bota. Çünkü New York'taki kırk beş euroydu. Arada iki kat fark var. Her neyse New York'a Zara'ya baktım. Zara'da da yoktu güzel. Onu bir diyeyim hani neden New York'a ve Zara'ya gittim. Bot almak için gidiyorum. Bulamadım. Size hemen aldığım Hır, e, şey mantılı göstereyim. Bu siyah rengi seçtim arkadaşlar. O hemen size şeyini göstereyim, beğenirseniz bakarsınız diye. elli dört doksan dokuzdu. otuz altı beden aldım çünkü otuz sekiz bedeni denediydim ve üstüme biraz büyük geldi açıkçası. Ve büyük bir ihtimal büyük kesim olduğu için olabilir. Sanki biraz büyük kesim çünkü ben de hayatımda otuz altı beden ilk kez giyiyorum. Ben de şok oldum. Her neyse, üstümdeki bu mantoyu aldım herhalde. Böyle iki düğmeli. Bir şuradan düğmesi var, bir de buradan düğmesi var. O kahverenginin düğmeleri şöyle meseleydi. Bunun düğmesi bir burada bir de burada arkadaşlar. Hemen kapatayım. Bu o yırtmacı olan manto değil. Hemen kamerayı biraz indireyim size. Görünmeli de. Ha. Şu yırtmaç vardı ya burada, hani bir tanesi de göstermiştim. Başa sararsınız izlemediyseniz. Onu almadım. Bu o e, şeyin e, kahverenginin aynı modeli ama sadece düğmeleri farklıymış arkadaşlar. Bir de fiyatı biraz daha uygundu. Bu elli dört euroydu ve ben bunu yüzde yirmi beş e, şeyim vardı. Gutschein'im vardı. Kaça almışım? Bakayım hemen bir. kırk bir euro kırk dört sente almışım üstündekini. Yani böyle bir şeyim yoktu. İyi oldu. Hem de siyah, her türlü her şeyle giyilir. Tam böyle hani ne soğuk ne sıcak havalar, tam bu mevsime göre olduğu için de dedim bir tane olsun evde. Eskiden de küçük boyluydum ve biraz şişko olduğum için kendime yakıştırmadığım için almıyordum arkadaşlar. Hani kolum molu çok rahat. otuz altı beden olmasına rağmen hani gayet böyle bir rahat hissediyor insan içinde. Böyle sıkma mıkma kollarda hiçbir şey yok. Ondan sonra Europark'tan sonra çocukları hemen almaya gittik geri. Çünkü çocuklar sıkılmış zaten, bir saat durmadılar da pek zaten. Tam bir saat dolmamıştı. Çocukları aldık, sonra acıktılardı işte. Sonra dedik ki ben dedim aslında eve gelelim çünkü alışveriş yapmıştım, yemek yapayım falan. Halit dedi yok dedi, gel dışarıdan yiyelim çünkü bayağıdır dışarıdan da yemiyorduk. En son işte bir döner aldıydık arabaya aldığımız gün. Bir de bugün işte gittik dışarıda yedik. Ee, ama çok yaptığımız bir şey değil. Daha fazla evde yemek yapıp yiyebiliriz. Çünkü daha iyi oluyor bizim için. Çocuklarla oraya git, ondan sonra çok stressig einfach. O yüzden daha fazla evde yemek yapıp yiyoruz. Her neyse, ben bu montu da şimdi kaldırayım. Sıcak tuttu aslında, biraz daha çıkarasım da yok. Neyse, gördüğünüz üzere benim daha burada alışverişim duruyor arkadaşlar. Şıp şap alışverişi toplayacağım. Sonra gitmeden önce kurutmaya eşya atmıştım. Onları düreceğim.
Ne yapmam gerekse yapmam.
Kızlar kavga etmeyin annem lütfen.
Um, bir de um, çok yağmur ve rüzgar olduğu için iki gündür benim dışarıdaki um, balkondaki polstalar, um, gürnekler mi deniyor Türkçe ne? Onlar ıslanmıştı işte. Onları makineye attım, dışarı koydum. Ben bayağı bir şeyler yapmaya çalıştım ama e, büyük bir ihtimal yarın komple buzdolabını indirip, şu an geç oldu. Çocukları uyuttuktan sonra da bilmiyorum ya canım ister mi istemez mi? Çünkü onu temizlemem lazım. Ama şimdilik ben buraları bir toplayayım. Ondan sonra öyle arkadaşlar. Halit'i de arkadaşına bıraktım. Arkadaşında Fußball mı ne bakacaklarmış, Salzburg'da kaldı o. Ama sonra onu arkadaşı geri getirecekmiş. Ben de ilk kez arabayla böyle uzun bir yol sürdüm. Araba bizim aldığımız, yani sattığımız arabanın aynısı. Sadece bir üç model daha genci ve daha çok özellikleri var. Elim böyle bir tuhaf oldu. Sürerken mürerken hani daha Lenkrad'ı, yani şeyi siz söyleyin. Lenkrad kullanıyorsunuz ya. O biraz daha böyle ağır falan. Her neyse alışırız artık arkadaşlar. Bir de çok yağmur yağıyordu. Bayağı bir şey oldu. Bir de ben böyle karanlıkta göz doktoruna gittim. Aslında bir sıkıntım yok ama karanlıkta sanki hiçbir şey görmemiş gibi oluyorum. Bir de yağmur yağınca. Her neyse, bunu niye anlatıyorsam ben şimdi boş verin. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Üstümdeki montu da çıkarayım. Ee, ondan sonra etrafı bir toplayayım. Yani şu alışverişi bir toplayayım. Sonra da saat yedi geldi zaten. yediye şimdi üç var. Kaç dakikadır konuşuyorum? altı dakikadır. Em, çocukları sonra yavaştan yatağına yollayayım. Pijamalarını giydireyim. Evin yolda gelirken yine uyudu. O büyük bir ihtimal on on birde anca uyur artık. İşte sıkıntı da bu saatte dışarıdan eve gelince ya tam geç geleceksiniz sekiz dokuz gibi. Çocuğu direkt yatağa yatıracaksınız. Ya da böyle beş altı gibi asla sevmiyorum yolda olmayı. Çünkü hep uyuyorlar. Sonra da akşam uyumuyorlar. Neyse. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. üç haftadır evde değildik. iki gündür de dışarıdayız. Evde değiliz yani. Çok şükür diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çok konuştum. Başka videoda görüşmek üzere. Ama o botlar aklımda kaldı. Büyük bir ihtimal giderim, e, sıklıkça New York'a bakarım. otuz dokuzu ya da ya otuz dokuz olması lazım ya otuz dokuz bedeni varsa diye denerim, alırım ama çizik olanı almazdım. Kadına da sordum hani fiyatta düşürür müsünüz diye, çünkü çiziği biraz vardı önünde. Aslında almak istemiyorum çünkü çizik oldu diye ama dedim hani boş ver. Kadına dedi yok düşürmeyiz dedi. Ben dedim o zaman almam. Öyle arkadaşlar, neyse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.